Osmanlı İmparatorluğu'nun kalbi olan Topkapı Sarayı, ihtişamlı yapısıyla tanınıyor. Ancak sarayın gözlerden uzak gizli geçitleri ve kaçış yolları da bulunuyor. Bu geçitler özellikle padişahların acil durumlarda saraydan gizlice ayrılabilmesi için tasarlanmış. Peki, Topkapı Sarayı'nın bu gizemli kapıları ve geçitleri hakkında neler biliyoruz? Topkapı Sarayı'nda bulunan gizli geçitler, padişahların güvenliğini sağlamak için önemliydi. Devletin zirvesindeki padişahlar ani bir tehlike ya da isyan anında bu geçitleri kullanarak hızlıca saraydan ayrılabiliyorlardı. Bu kaçış yolları özellikle Yeniçeri isyanları gibi olaylarda güvenlik önlemi olarak kullanıldı. Topkapı Sarayı'ndaki bu gizli kapılar bazı özel odaların ve koridorların arkasına gizlenmişti. Örneğin sarayın harem kısmında gizli bir çıkış kapısının olduğu söylenir. Bu kapı, haremdeki kadınlar ya da padişahın acil bir durumda saraydan gizlice ayrılabilmesi için tasarlanmıştı. Sarayın en gizemli girişlerinden biri olarak bilinen Babüssaade Kapısı, devlet yönetiminin yapıldığı yerlerle bağlantılıydı. Bu kapıdan gizli geçitlere ulaşmak mümkündü ve acil durumlarda padişahın hızlıca ayrılmasını sağlıyordu. Sarayın iç kısmına açılan bu kapı stratejik bir geçiş noktası olarak kullanıldı. Sarayın en korunaklı bölümü olan haremde de gizli geçitler bulunuyordu. Bu geçitler kadınların acil bir durumda güvenli bir şekilde tahliye edilmesi için yapılmıştı. Haremdeki geçitler dar ve gizli koridorlardan oluşuyordu ve sarayın ana yapısından bağımsızdı. Padişahlar gizli koridorları sadece kaçış için değil, aynı zamanda gizli görüşmeler yapmak için de kullanırdı. Sarayın içindeki bazı geçitler padişahın devlet adamlarıyla özel görüşmeler yapması için tasarlanmıştı. Bu koridorlar sayesinde padişah gözlerden uzak bir şekilde kritik görüşmeler gerçekleştirebilirdi. Osmanlı tarihindeki bazı isyanlarda padişahların bu gizli geçitleri kullanarak saraydan ayrıldığı bilinir. Yeniçeri isyanları gibi tehdit durumlarında bu geçitler padişahın güvenliğini sağlamak adına kritik rol oynadı. Saray içinde gizlenmiş bu kaçış yolları imparatorluğun zorlu dönemlerinde güvence sağlıyordu. Topkapı Sarayı'ndaki gizli kapılar ve geçitler Osmanlı İmparatorluğu'nun görkemli geçmişine dair birçok sırrı saklıyor. Padişahların güvenliğini sağlamak için yapılan bu geçitler, tarihin en gizemli kaçış yollarından biri olarak günümüze kadar ulaşmış durumda.